Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben Cübbesiz Mahmut. Bu videomuzun konusu Ehli Sünnet'in televizyon hocalarından bir tanesinin Kur'an bize yeter diyenlerin ya da mealci diye hakaret olarak kullanıyor. Bizim için övünç kaynağıdır. Sadece Kur'an demek ya da meal okumak. Kendisi bunu bir hakaret olarak kullanarak söylüyor ve diyor ki tokat gibi cevap. Şimdi bize tokat gibi cevap veriyor zat-ı muhterem. Bir kardeşimiz soru soruyor. Diyor ki peygamber kendi başına haram helal koyar mı? Kur'an haricinde. Koyması doğru olur mu? O da diyor ki bu haseple diyor, bu sebeple sadece Kur'an diyenlere de diyor bir cevap vermiş olalım. Hadi bakalım diyor cevabı versinler. İşte onlara diyor çok cevap var da diyor ben diyor üç tanesini vereyim diyor. Şimdi bakalım bize karşı tokat gibi cevabına bakalım. Neymiş? Sadece Kur'an diyenlere tokat gibi cevap.
Bu ile nihayet devam eder. Çünkü gerçekten yüzü suyu hürmetine yaratıldığı kainatın efendisinin
Kainatın efendisi kainatı yaratandır. Önce haddinizi bileceksiniz. Kainatın efendisi kainatı yaratandır. Beşer kainatın efendisi olamaz.
hayatını öyle bir saatte, iki saatte, bir günde e, kutlamak, anlatmak olmaz. Çünkü hayatı kıyamete kadar e, kutlanılacak, anlatılacak şeyler, icraatlar yaptı. Bunları böyle bir iki saate sığdıramazsınız. Geçen e, haftaki e, konuşmamızda bir e, kardeşimiz bir e, soru sordu bana e, sosyal medya üzerinden. E, sorusu şuydu: e, Peygamber helal ve haram, yani yasak koyabilir mi, koyamaz mı? Koyarsa bu günahkar olmaz mı? Kendini Allah'ın yerine koymuş olur mu, olmaz mı diye bir soru sordu. E, vaktimiz kısıtlı olduğu için ben o soruya cevap verememiştim. E, şu anda o kardeşimiz de bizi dinliyor. E, çünkü kendisine de haber verdim. Cevap vereceğimi söyledim. Şimdi değerli seyirciler, e, hatta bu sorunun cevabı e, bize Kur'an yeter diyenler var ya, hani sadece Kur'an yeter. Yani Kur'an'da olmayan hiçbir şeyi kabul etmiyoruz. Hadisler sahih mi değil mi? E, yani buraya girmeyeceğim. E, Kütüb-ü Sitte hadislerinin hepsi de sahihtir. E, yani hiçbirinde belki çok zayıf e, kaviller olabilir ama hepsi de sahihtir.
Zavallılar. Belki çok az zayıf olabilir.
Ee, televizyonda bazı reklamlar çıkar. İşte yapılan araştırmada yüzde doksan dokuz faydalı olduğu görülmüştür. Niye yüzde yüz diyemiyorlar biliyor musunuz? Yüzde yüz derse mahkemelik olur. Klinikte yapılan doktorların yaptığı test neticesinde yüzde doksan dokuz dişlerinizi temizler. Niye yüzde yüz diyemiyor? Çünkü mahkemelik olur. Şimdi bu uyanık da çok az bir zayıf olsa da diyor. Yani zayıf, kilosu zayıf değil yani. Çok az bir iftira olma ihtimali. Onu çok az deyip geçiyor. Kaç tane? altı bin iki yüz otuz altı tane ayet var. Sahih hadis kaç tane? Belli değil. Buhari'nin sahihi Tirmizi'de yok. Niye? Ebu Davud'un sahihi Müslim'de yok. Niye? Birinin sahihi ötekine sahih değil. Ama size göre sahih inkar eden olmadı değil mi? Bakın devam ediyor.
Zaten sahih olmayanlar e, belli olur, kendisini belli eder,
Bak, sahih olmayanlar kendini belli edermiş. Sahih olmayanlar kendini belli eder.
sırıtır hadislerin içerisinde. Şimdi madem e, bize Kur'an yeter diyorlarsa, hani Kur'an'da olmayanı kabul etmiyoruz. Şimdi peygambere uymanın gereğini üç tane cevap vereceğim. Daha çok var da çok vaktinizi almayacağım. Ee, üç tane e, ayetten cevap vermeye çalışacağım. Allah-u Teala Nisa suresi altmış beşinci ayette, bakın evinizde tefsirler vardır, gidin bakın. E, hatta meallere de bakabilirsiniz ama e, mealler eğer altyapınız yoksa e, sizi çok fazla bir yere götürmez. E, biliyorsunuz e, Selçuklu'da da Osmanlı'da da meal yoktu, tefsir vardı. E, çünkü tefsir okumadıktan sonra Kur'an'ın ayetlerini anlamamız mümkün değil
Bakın ne dedi? Tefsir okumadıktan sonra Kur'an'ın ayetlerini anlamanız mümkün değil. Biraz daha geriye alayım.
değerli seyirciler.
Bakın.
Ve meali ilk yazan da Suriyeli bir e, Yahudi veya Hristiyan birisi. E, işte günümüzde de oldukça e, fazlalaştı bu mealciler diye bir grup da oluştu. E, şimdi bunlar diyorlar ki e, bize Kur'an yeter. Eğer Kur'an'da yoksa biz hadisleri kabul etmiyoruz. Yani bir manada peygamberi inkar ediyorlar. Onun da ötesinde eğer bize ayet yeter diyorlarsa, ki ayetten de bir şey anlamadıklarını görüyoruz. Bakın şimdi Nisa suresinin altmış beşinci ayeti kerimesinde Rabbül Alemin bize ne buyuruyor? Ve orada bir Allah Teala bir yemin ediyor. Bakın.
Yani yeminle başlıyor sözlerine. Hayır diyor, Rabbine andolsun ki, yani Allah-u Teala yemin ediyor. Birçok yerde yemin ediyor Rabbül Alemin. İşte ve şemsi ve tini ve duha gibi böyle e, şeylere yemin ediyor. Burada da yeminle başlamış. Rabbine andolsun ki onlar aralı, aralarındaki anlaşmazlıkta seni hakim hakem tayin etmedikçe sonra da hükmedeceğin şeyden dolayı, bakın burası çok önemli. Yani iki mümin, iki Müslüman aralarında bir anlaşmazlık çıkar. Aralarındaki anlaşmazlıkta diyor, yani peygamberi hakem tayin etmedikçe sonra da o peygamberin verdiği karara, bakın hükmedeceği şeyden dolayı, değil mi? Hükmedeceğin şeyden dolayı nefislerinde bir sıkıntı bulunmaksızın tam bir teslimiyet ile teslim olmadıkça iman etmiş olamazlar.
Evet. Şimdi ne dedi? Ayeti bize okudu. Eğer peygamber size bir şey verdiği zaman ona itaat etmeniz gerek. Ve başında yemin var. Ve yeminden dolayı bizi uyarırken Hoca Efendi yeminden dolayı bizi uyarırken buraya dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor ve diyor ki mealle, tefsir ile Kur'an anlaşılmaz. Bunu kendisi söylüyor. Şimdi bakalım ayet ne diyor? Kamer suresi on yedinci ayet. Kur'an'ın elli dördüncü suresi Kamer suresi. Andolsun ki, andolsun, Allah yine and içerim ki diyor, yemin olsun ki diyor. Biz Kur'an'ı öğüt alınsın diye kolaylaştırdık. Var mı öğüt alıp düşünen? Hani Kur'an tefsirle, mealle anlaşılıyordu da tek başına Kur'an anlaşılmıyordu? Diyor ki meal tefsir okusan da anlayamazsın diyor. Altyapın olması lazım diyor. Yani benim gibi normal bir vatandaş, bir tezgahtar, bir taksi şoförü, bir kamyoncu, bir garson, siz anlayamazsınız. Siz anlayamazsınız. Gideceksiniz bu adamlara beni bu din konusunda uyar diyeceksiniz. Bana dinimi öğret diyeceksiniz. Ben dinimi bilmiyorum diyeceksiniz. Anlat hocam diyeceksiniz. Onlar size ne anlatırsa siz de kabul edeceksiniz. Peki bu ayet niye saklanır? Bakın Allah yemin ederek diyor ki andolsun biz Kur'an'ı öğüt alınsın diye kolaylaştırdık. Var mı öğüt alıp düşünen? Şimdi on yedinci ayeti geçiyorum. Aynı surenin yirmi ikinci ayeti. Tekrar Allah söylüyor. Andolsun biz Kur'an'ı öğüt alınsın diye kolaylaştırdık. Var mı öğüt alıp düşünen?
Evet, geçiyoruz otuz ikinci ayete. Ne diyor ayet? Andolsun biz Kur'an'ı öğüt alınsın diye kolaylaştırdık. Var mı öğüt alıp düşünen? Ne oldu? üç. Geliyoruz kırkıncı ayete. Ne diyor kırkıncı ayette? Andolsun biz Kur'an'ı öğüt alınsın diye kolaylaştırdık. Var mı öğüt alıp düşünen? Allah dört kere yemin ederek nakarat yapıyor. Ne diyorsun sen? Hayır, anlayamazsın diyorsun. Neye rağmen? Ayete rağmen. Peki orada Muhammed'i mi hakem kılın diyor, peygamberi mi hakem kılın diyor. Niçin peygamber, Resul, Nebi, elçi yazan yere yazmadığı halde Muhammed koyuyorsunuz? Niçin makamı isme çeviriyorsunuz? Allah'a ve Resulüne itaat edin demek, Kur'an'a itaat edin demektir. Allah ve Resulüne itaat edin demek, yasalara itaat edin demektir. Allah, Kur'an, Resul de sünnet manasına gelmez. Nereden mi anlıyoruz? Ayetten anlıyoruz. Bakın şimdi ayeti açıyorum. Ne diyor Allah? Enfal suresini açıyorum. Enfal suresi kırk birinci ayet. Eğer Allah'a hak ile batılın birbirinden ayrıldığı gün, iki ordunun karşı karşıya geldiği günde kulumuzu indirdiğimize inanıyorsanız bilin ki ganimet olarak ele geçirdiklerinizin beşte biri Allah'ın ve Resulünün. Şimdi soruyorum. Ey uyanıklar! Bizim gibi vatandaşı kandıramayacaksınız artık. Biz normal vatandaşız. Ve şimdi ben soruyorum. Kaf çatlatanlar, çatır çatır Arapça konuşanlar. Ganimetin beşte biri Allah ve Resulünün. Şimdi söyleyin bakalım, Allah'ın mı Resulünün mü? Allah Kur'an, Resul sünnetti. Allah Kur'an, Resul hadisti. Şimdi beşte biri Allah'ın ve Resulünündür diyor. Allah'ın ve Resulünündür deyince beşte bir niye tek anladık? Çünkü tek. Ganimetin beşte biri Allah'ın ve Resulünündür. İki mi var orada? Tek. Eğer Resulününse Allah'ın payı ne? Eğer Allah'ınsa Resulün payı ne diye birisi sorar mı? Sormaz. Allah ve Resulünün burada bir tek anladığınız zaman problem olmuyor da öteki yerlerde Allah ve Resulünü niye ikiliyorsunuz? Niye ikiliyorsunuz? Niçin tesniye yapıyorsunuz? Şimdi soru çok basit. Bakın, Allah'a ve Resulüne itaat edindeki Resulü kaldırıp yerine Muhammed'i koymayın. Orada makam var. Şöyle bir örnek vereyim. Emniyet müdürüne itaat edin. Ne anladınız? Emniyet müdürü kendi hevasından konuşmaz. Emniyet müdürü yasalara aykırı konuşursa onu şah damarından yakalarız.
Ne oldu? Emniyet müdürü ne diyorsa yapın deyince Mustafa Çalışkan'ın elbisesini, sakalını, bıyığını mı anladınız? Emniyet müdürü ne diyorsa yapın deyince yasaları anlıyorsun da Resul ne diyorsa yapın deyince niçin Buhari'ye gidiyorsun? Niçin Hureyre'ye gidiyorsun kardeşim? E bunu da ayrıyeten biliyorsun ki Buhari'nin dediği Hureyre'ye uymuyor, Hureyre'nin dediği Müslüm'e uymuyor. Bunu da biliyorsun. Bakın şimdi size ayetleri veriyorum. Dikkat edin. Ahkaf suresi. De ki dokuzuncu ayet. İlk Resul ben değilim. Bana ve size ne yapılacağını bilmiyorum. Ben yalnızca bana vahyedilene uyuyorum. Ben yalnızca apaçık bir uyarıcıyım. Niye bunu size söylemezler? Niçin bu ayeti size anlatmazlar? Ne diyor Resul? Resul diyor. Ben sadece bana vahyedilene uyarım diyor. Bunu anlamanız için çok basit. Sadece erdemli ve ahlaklı olmanız yeter. Düşünün yeter. Bir ayet daha vereyim. Araf suresi yüz iki yüz üçüncü ayet. Onlara bir ayet getirmediğin zaman derleyip uydursaydın ya derler. De ki ben ancak Rabbimden vahyedilene uyarım. Bu inanan toplum için Rabbinizden gelen bir basiret, bir hidayet ve bir rahmettir. Rahmet Kur'an'dır. Hidayet Kur'an'dır. Niçin siz Allah'ın Kur'an'ından başka kaynak arıyorsunuz? Niçin siz korunan Allah'ın kitabını korunmayan kul sözlerine muhtaç ediyorsunuz? Korunan Allah'ın kitabı korunmayan kul sözlerine muhtaç olur mu? Bakın size ne diyecekler biliyor musunuz? Bizi öyle kandırdılar. Biz esnafız. Biz şoförüz. Biz hamalız. Bizim gibi insanlara ne dediler biliyor musunuz? Siz kimsiniz de anlıyorsunuz. Haddinizi bilin. Bir elifin elli tane manası var. Bir Fatiha'yı anlamak için bu kadar kitap okuman lazım. Yalan söylüyorlar. Vallahi yalan söylüyorlar. Allah kuluna anlayamayacağı bir kitabı yollayıp sonra da hesap sormaz. Siz okuyun, anlayın ve yaşayın. İnsan anladığının hesabını verirse mahcup olur mu? Rabbim sen bana bu kadar verdin, ben de bu kadar anladım. Bunun hesabını vermekten daha kolay ne var? Bakın bir ayet daha vereyim. Dikkatli dinleyin. Hakka suresi. Bakın Allah ne diyor? kırk üçüncü ayet. O alemlerin Rabbi tarafından indirilmedir. Yani Kur'an.
kırk dört. Eğer peygamber bize isnat ederek bazı sözleri uydurmuş olsaydı mutlaka onu kudretimizle yakalardık. kırk beş. Eğer peygamber bize isnat ederek bazı sözler uydurmuş olsaydı mutlaka onu kudretimizle yakalardık. kırk altı. Sonra da onun şah damarını mutlaka keserdik. Bakın, Allah'ın verdiği garantiye bakın. Allah'ın verdiği garanti indirdiği vahiydir. Korunan vahiydir. Korunan Allah'ın kelamıdır. Korunmayan kul sözlerinden kendinize din aramayın. Onlar yalancı. Soru: Allah'ın Resulü peygamber haram helal koyar mı? Cevap: hadisler ve sünnetler haktır, koyar. Ama orada da durmuyorlar. Orada da durmuyorlar. Sonra alimler peygamberlerin varisidir diyerek haram helal koymaya arkasından gelenler devam ediyor. Hanifi'nin koyduğu haramlar, Şafii'nin koyduğu haramlar, Hanbeli'nin koyduğu haramlar, Maliki'nin koyduğu haramlar yetmiyor. Tarikat şeyhleri de haram helal koyuyor. Falanca tarikatın şeyhine göre falanca hareket bid'attır. Bunun örneğini tarikat mensuplarından duyabilirsiniz. Adam kendi tarikatının gereği olarak her namazında oturduğunda diyor ki, kadınların şerrinden Allah'a sığınırım. Mübarek, Kur'an'da yok, hadiste yok, dört mezhepte yok. Sen nereden element uyduruyorsun ya? Nereden uyduruyorsun bu dördüncü elementi? İşte arkadaşlar, videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Şu fon müzikleriyle, bu fon müzikleriyle lütfen sizi kandırmalarına izin vermeyin.
Bakın ayet çok açık. Yani Nisa suresinin altmış beşinci ayetinde Allah-u Teala yemin olsun ki, andolsun ki iki tane Müslüman, bu kadın olur, erkek olur veya e, kabile olabilir, birkaç insan bu kavgada olabilir.
Zehir, bu müziğin içinde zehir. Bak, bu zehirdir. Lütfen size vahyedilene uyun. Ondan başka evliyaya uymayın. Araf suresi üçüncü ayet. Allah'a emanet olun.